Ünlü oldunuz, gülümseyin. Hayırlı bayramlar abi. Hayırlı bayramlar olsun. Hayırlı bayramlar dayı. Hayırlı bayramlar. Çok, <laughs> çok dayı çok hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar olsun. Hayırlı bayramlar abi. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar olsun. Hayırlı bayramlar.
İyi bayramlar.
İyi eti iyidir. Hayırlı bayramlar.
İyi bayramlar Osman Bey.
Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar dayı. Çok sağ ol. Hayırlı bayramlar dayı. Hayırlı bayramlar dayı. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar. Çok sağ ol. İyi bayramlar. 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 İyi bayramlar dayı. İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar. Bayram mübarek olsun. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hoş bulduk. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar abi. Hayırlı bayramlar abi. Hayırlı bayramlar abi. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar abi. Hayırlı bayramlar dayı.
Merhaba.
Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar abi. Hayırlı bayramlar abi.
Ama çoğunu tanıyamıyorum ya.
Hayırlı bayramlar abi.
İyi bayramlar. İyi bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Ne yapacağız?
Hayırlı bayramlar.
Maşallah sağ ol.
Kardeşim iyi bayramlar. İyi bayramlar abi. İyi bayramlar.
Sağ ol.
İyi bayramlar. İyi bayramlar. Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar. Çekiyor musun?
Hayırlı bayramlar. Çekiyoruz abi. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar.
Söyledin, elimi öpmeye gelecek mi?
Gelecek abi. Göndereceğim ben. Hayırlı bayram. Hayırlı bayramlar abi. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Bayram mübarek olsun abi. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. <laughs> Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Bayram mübarek olsun abi. Hayırlı bayram. <laughs> Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Sağ olasın abi. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. İyi bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar.
İyi bayramlar.
Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. İyi bayramlar abi. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. İyi bayramlar.
Hayırlı bayramlar. Bayram mübarek olsun abi. Hayırlı bayramlar. Aynen abi. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar olsun.
Kardeşim ya, iyi bayramlar.
Bayramımız mübarek olsun Vedat Bey.
Bayram mübarek olsun abi. <laughs> Hayırlı bayramlar kardeşim. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Bayram mübarek olsun Mesut. Hayırlı bayramlar abi. Hayırlı bayramlar. Eyvallah abi, sen nasılsın? Bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun.
Ne yapalım?
Bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun. Hayırlı bayramlar.
Kardeş hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar kardeşim. İyi bayramlar kardeşim. Hayırlı bayram. Hayırlı bayramlar.
Çekmeyin kardeşim, çekmeyin.
Niye? <laughs> Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar.
İyi bayramlar.
Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar.
Sağlık, sağlık.
Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar kardeşim. Hayırlı bayramlar. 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 Hayırlı bayramlar kardeşim. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar kardeşim. Hayırlı bayramlar.
Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah el azim el kerim el rahim ellezî la ilahe illahu el hayyul kayyum ve netûbü ileyh.
Amin.
Tövbe abdin zalimin li nefsihi la yemliku li nefsihi mevten ve la hayaten ve la nuşura ve eselükü tevbete vel mağfirete lena innehu huve tevvabur rahim.
Amin.